Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz on Mayıs Cumartesi günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir adet hisse senedi mevcut. Bu hisse senedi düşeni kırarsa sert bir şekilde yukarıya gidebilir değerli dostlarım. Bu videoda bu hissenin teknik analizini sizlerle beraber yapacağız. Ayrıca özet bir şekilde BIST yüzünde teknik analizini bu videoda sizlerle birlikte yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada değerli dostlarım, Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Pazartesi günü için fırsat hissesi paylaşımım Telegram kanalında olacaktır değerli dostlarım. Kuvvetle muhtemel pazar akşamı veya pazartesi günü borsa açılmadan önceki saatlerde Telegram kanalında paylaşacağım değerli dostlarım. Bunu da yine belirtmek istiyorum ve tamamen ücretsizdir. Fırsat hissesinin yanı sıra değerli dostlarım istek hisse analizleri de yapmaktayım. Yorumlara yazmış olduğunuz hisselerin teknik analizlerini ücretsiz bir şekilde Telegram kanalında paylaşmaktayım. Ayrıca borsa haberleri de yine orada bulunmakta. Şirket haberleri de yine orada bulunmakta değerli dostlarım. Fırsat hisseleri üzerinden geçen hafta gerçekten de çok güzel bir potansiyel yakaladık. Çok güzel yükselişler yakaladık değerli dostlarım. Zaten ben detayları Telegram'da da paylaştım. Hatta mesajları da sabitledim. Sabitlenmiş mesajlara tıklayarak da neler yaptığımızı görebilirsiniz değerli dostlarım. Ve elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da yine altını çiziyorum. Evet, hemen konumuza dönelim. Şimdi değerli dostlarım, bist yüz endeksine baktığımızda dün dokuz bin üç yüz doksana yüzde bir virgül yirmilik yükseliş ile artmış ve pozitif bir şekilde kapanışını yapmış değerli dostlarım. Şöyle birazcık daha büyüttüğümüzde dokuz bin dört yüz seksen sekizin güncel direnç noktası olarak karşımıza çıktığını görebilmekteyiz. dokuz bin iki yüz altmış yedi ise güncel destek noktası olarak karşımıza çıkmakta değerli dostlarım. E, dokuz bin dört yüz seksen sekizin üzerine çıkıp kapanması halinde dokuz bin beş yüz direnci bizlerin karşısına çıkmakta. Kuvvetle muhtemel yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte dokuz bin beş yüz bölgesinde bir süre yatay yapabilmekte olabileceğini düşünmekteyim. Çünkü neden mi? dokuz bin beş yüz önemli bir direnç noktası. Dolayısıyla kolay kolay ben yukarı yönlü kırılabileceğini düşünmemekteyim. Ha tabii ki de belli olmaz. Piyasaya önemli bir haber gelir. Teknik anlamda önemli bir gelişme olur. dokuz bin beş yüz sert bir şekilde yukarı yönlü kırılırsa dokuz bin sekiz yüz ve on bin civarlarına yükselebilir değerli dostlarım. Bunu yine belirtmek istiyorum. Ama dokuz bin beş yüzde bir süre yatay hareket olabilir. Bakın kesinliği yok ama olabilme ihtimali de söz konusu. Buna ek olarak değerli dostlarım şöyle baktığımızda zaten burada büyük bir gap boşluğu olduğunu görebilmekteyiz. Ve baktığımızda on bin yedi yüz ellilerde eğer ki bu noktaları test ederse bu gap boşluğunu almış olacak. Dolayısıyla erken yana geç bu noktada test etmek zorunda ve şöyle bir ölçüm yapmak gerekirse de güncel noktadan, yani şu noktadan buradan E, bu gap noktasını almak isterse de yüzde on dört civarında, on dört buçuk civarında bir yükseliş yapması gerekir. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Dolayısıyla endeks hisselerine de girebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü endeks yüzde on dört artarsa güzel hisseler içerisinde süper olan şirketler de mevcut. Bu şirketlerde zaten endeks yüzde on dört giderse bu yüzde yirmi beş, yirmi, yüzde otuz civarında artabilir. Dolayısıyla bunu kısa vadede elde edebilirsiniz. Gayet süper bir kar marj potansiyeli olur değerli dostlarım. Bunu da yine altını çizmek istiyorum. Evet, bist yüzün özet bir şekilde teknik analizini yapmış bulunmaktayız. İsterseniz bu potansiyelli olarak düşündüğüm hissenin hemen teknik analizine geçelim. Evet değerli arkadaşlarım, potansiyel olarak düşündüğüm hisse A bir Capital. Şimdi A bir Capital hissesine baktığımızda beş sıfır ikide şu anlık, daha doğrusu, e, mumlar bir konsolidasyon yaptığı için ben beş sıfır ikiyi şu anlık hafif bir destek noktası olarak belirledim. Buna ek olarak beş sıfır ikinin aşağısında kapanış yapması halinde bu sefer hisse senedi, e, birazcık daha zaman aşımına uğrayabilir. Yatay ışınımızı aldığımızda değerli dostlarım şurada bir adet destek noktası bulunmakta. Dolayısıyla beş sıfır ikinin aşağısında kapanış yapması halinde dört yetmiş bir desteğine gerileme durumu söz konusu olabilir. Buna ek olarak size şunu söyleyeceğim. Hisse yani A bir Capital hissesi beş kırk sekizin üzerinde kapanış yapması halinde hisse yükseliş bakımından pozitif olarak değerlendirilebilir. Çünkü beş kırk sekizde önemli bir direnç bulunmakta. Hem bu direnç noktası aşılmış olacak hem de düşeni kırmış olacak. Dolayısıyla beş kırk sekizin üstündeki kapanış önemli bir kapanış olduğunu söyleyebilirim ve formasyonun başlaması anlamına gelir. Formasyonun başlaması halinde beş yetmiş iki ise en yakın güncel direnç noktası. Buna ek olarak birazcık daha küçülttüğümüzde zaten burada altı yetmiş dört gap boşluğu noktası da bulunmakta. Zaten şöyle dikdörtgenle çizdiğim alan gap boşluğunun olduğu alan ve üst noktasına gitmesi lazım ki gap boşluğunu alsın. Dolayısıyla erken ya da geç bu noktada gitmek zorunda ve altı yetmiş dört direnci olarak karşımıza çıkmakta. Bunun hemen üzerinde ise yedi virgül sıfır beş direnci de bulunmakta değerli dostlarım. Şimdi bir ölçüm yapmak gerekirse şu an güncel noktadan değil de kıvrım gelen noktadan, e, almanız halinde ilk direnç noktasına gitmesi halinde yüzde üç dört civarı bir kar marjı bırakabilir. Gap boşluğunu almak isterse şöyle baktığımızda yüzde yirmi iki civarında bir yükseliş yapabilir. Gap boşluğunun üzerindeki dirence gitmesi halinde yüzde yirmi yedi buçuk civarında bir yükseliş yapabilir değerli dostlarım. Dolayısıyla hissenin potansiyeli güzel, lakin beş kırk sekiz üzerinde kapanışı beklemek lazım. Stop loss noktası ise beş kırk sekizin altındaki kapanışlardır. Kesinlikle ve kesinlikle bu hisseye girecekseniz veya diğer vermiş olduğum hisselere de girecekseniz yatırım tavsiyesi değildir. Bu bir ayrı kenara. Bununla birlikte beş kırk sekizin altında veya orada hangi kademeyi vermişsem de oraların altına kapattığı halde direkt stop olmanız lazım. Bunu yine belirtiyorum. Çünkü o noktalar kırıldığı zaman, e, formasyon bozulması oluyor. Dolayısıyla formasyon bozulması halinde ise beklenen potansiyel de ortadan kalkmış oluyor. Dolayısıyla stop noktalarına kesinlikle ve kesinlikle uymanız lazım. Yani yüzde bir, yüzde iki zarar ettik diye de Hemen oradan çıkmamazlık yapmayın. Beklemeniz halinde hem zaman kaybedebilirsiniz hem de ciddi anlamda zararlar edebilirsiniz. Çünkü stop loss noktası önemli. Biz de zaten burada formasyona göre işlem açmayı planlamaktayız. Dolayısıyla e, formasyon bozulursa da bunun pek de bir anlamı yok. Şöyle birazcık bir pivot noktasına bakmak gerekirse hissenin dokuz elli beşte bir adet pivot noktası bulunmakta. Ee, şöyle güncel noktadan diyelim hatta. Hatta güncel değil, beş kırk sekizin üzerinden bir hesaplama yapalım. beş elli dörtten şöyle bir pivota doğru bir ölçüm yapmak gerekirse yüzde yetmiş bir yetmiş iki civarında bir arada fark bulunmakta. Dolayısıyla hisse bu noktalara giderse de yüzde yetmiş iki civarında kar marj potansiyeli bırakabilir. Evet, genel olarak A bir Capital hissesi için söyleyebileceklerim bu kadar. Aşağıdan da hafif bir şekilde yükselen trend oluşmuş. Bunu da ifade etmek istiyorum. Burada zaten gap boşluğu varmış. Tam şu kısımda o gap boşluğu da alınmış zaten. Evet, A bir Capital hissesi için söyleyebileceklerim bu kadar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa yorumlarda hisselerin ismini paylaşmayı ihmal etmeyin. Mümkün olan en kısa sürede hisse teknik analizlerini Telegram pa-, kanalında ücretsiz bir şekilde paylaşacağım. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.